Ahlak kalmadı şimdi insanlarda. Ne kadir kıymet bilen var, ne hatır gönül, ne de ahde vefa kaldı. Oysa böyle miydi eskiden? Bir sevgi, bir saygı vardı. Her şeyin ölçüsü para, para, para şimdi. Ama kirli ama haram. Para, para, para varsa yoksa. Eskiden bir lokma, bir hırka der, haline şükrederdi insanlar. O eski topraklar nerede şimdi? Rahmetli Zekiye nenem hep şöyle derdi. Moda oldu utanmazlık, ahlaksızlık, hırsızlık. Yüz suyu utancından göğe çekildi.